Kendinizi geliştirmek için devasa bir motivasyona ya da saatlerce boş zamana ihtiyacınız olduğunu mu düşünüyorsunuz? Peki ya size desem ki sadece altı dakikayla hayatınızda devrim yaratacak bir yöntem var? Gelin bu basit ama inanılmaz güçlü tekniğe hep birlikte yakından bakalım. Bir yılda herhangi bir konuda tam otuz yedi kat daha iyi olmak. Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama ya size bu inanılmaz dönüşümün sırrının her gün atacağınız o küçücük, hani neredeyse görünmez bir adımda saklı olduğunu söylesem? Ah, o büyük hedefler. Hepimiz koyarız, değil mi? Bu sene kesin spora başlayacağım, her gün kitap okuyacağım. Ama o ilk heyecan ne kadar da çabuk sönüyor. Başlamak zaten zor ama asıl mesele o istikrarı sürdürmek. Eğer bu senaryo size de tanıdık geliyorsa hiç endişelenmeyin, yalnız değilsiniz. Çoğumuz aynı gemideyiz. Peki bu çıkmazdan nasıl kurtulacağız? Cevap, şaşırtıcı bir yerden, Japonya'dan geliyor. Basit ama inanılmaz derecede etkili bir felsefe. İşte karşınızda Kaizen. Bu felsefe size diyor ki devrimleri falan unutun. Onun yerine her gün ama her gün attığınız o minicik, o yüzde birlik adımlara odaklanın. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Dev gibi bir irade gücüne ya da bitmek bilmeyen bir motivasyona falan ihtiyacınız yok. Sadece başlamanız yeterli. Kaizen'in asıl sihri ne biliyor musunuz? Hedefi o kadar küçültüyor ki resmen gülünç derecede kolay hale geliyor. Kendinize öyle basit bir görev veriyorsunuz ki onu yapmamak, yapmaktan daha zor geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Günlük hedefiniz sadece ve sadece bu. Yüzde bir. Gözle bile görülemeyecek kadar küçük ama aslında her şeyin başlangıcı olan o minicik adım. Peki o küçümsediğimiz, aman bundan ne olacak ki dediğimiz yüzde birlik adımlar üç yüz altmış beş gün boyunca üst üste eklendiğinde neye dönüşüyor dersiniz? İşte matematiğin ve sabrın sihri tam da burada devreye giriyor. Tam otuz yedi katlık akıl almaz bir büyüme. Bu bir motivasyon sözü falan değil, bu bileşik etkinin ta kendisi. Harika, felsefeyi anladık, süper. Peki bunu günlük hayatımıza somut, uygulanabilir bir eyleme nasıl dökeceğiz? İşte şimdi o sihirli formül geliyor. altı dakika kuralı. Neden özellikle altı dakika? Çünkü bilim bu kısacık sürenin bile ne kadar güçlü olabileceğini bize kanıtlıyor. Bakın şu grafiğe bir bakın. Sadece ama sadece altı dakika kitap okumak stresi tam yüzde altmış sekiz oranında azaltıyor. Bu saatlerce televizyon izlemekten kat be kat daha etkili. Yani o altı dakika kesinlikle boşa harcanmış bir zaman değil, aksine zihinsel ve fiziksel sağlığınızda yapabileceğiniz en verimli yatırımlardan biri. Bakın, hepimiz yanlış bir denkleme inanıyoruz. Önce motivasyon gelecek, sonra biz harekete geçeceğiz. Ama psikoloji bunun tam tersini söylüyor. Önce o küçücük adımı atarsınız, eyleme geçersiniz, işte o zaman motivasyon sizi arkadan gelip yakalar. Eylem, motivasyonun yakıtıdır, tam tersi değil.
İşte tam da bu yüzden o ilk adımın, ya yok bugün yapmayacağım diyemeyeceğiniz kadar küçük olması hayati önem taşıyor. Tamam, lafı daha fazla uzatmayalım. Gelin bu sistemi hemen şimdi hayatınıza nasıl entegre edeceğinizi gösteren o basit üç adımlık yol haritasına geçelim. İşte size özel, neredeyse sabote edilmesi imkansız bir eylem planı. Sadece üç basit adım. bir. Kendinize en fazla üç tane günlük hedef seçin. Daha fazlası değil. iki. Her birine sadece ve sadece altı dakika ayıracağınıza dair kendinize sağlam bir söz verin. Ve üç, ki bu en kritik adım, ilerlemenizi mutlaka gözle görülür bir şekilde işaretleyin. Bir takvim alın mesela ve her tamamladığınız güne kocaman bir çarpı atın. Peki bu hedefler ne olabilir? Aklınıza ne geliyorsa. Belki aylardır rafta bekleyen o kitabı günde altı dakika okumak ya da mutfağı altı dakikada şöyle bir toparlamak. Belki de altı dakikalık bir meditasyon veya gitar pratiği. Sınır yok. Tek bir kural var. Seçtiğiniz şeyin sizin için bir anlamı olsun, size iyi gelsin. İşte geldik işin psikolojik sırrına. O takvime attığınız her bir çarpı bir zincirin yeni bir halkasıdır. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün gözünüzün önünde somut, uzayan bir başarı zinciri oluşuyor. Ve insan beyni doğası gereği bir zinciri kırmaktan nefret eder. O zinciri devam ettirme arzusu bir süre sonra sizin en büyük motivasyon kaynağınız olacak, inanın bana. Şimdi aklınızdaki soruyu duyar gibiyim. İyi de bazen o altı dakikayı bile bulamayacak kadar yorgun, bitkin olduğum günler olacak. Ne yapacağım o zaman? Elbette olacak. Hayat bu. Ama bu sistemin güzelliği de tam olarak burada. En kötü günler için bile bir planı var. Karşınızda B planı ya da benim demeyi sevdiğim gibi felaket günü modu. Enerjiniz sıfır mı? Hiç sorun değil. Kuralı esnetin. altı dakikayı üç dakikaya indirin. Amaç o gün rekor kırmak falan değil. Amaç o zinciri hayatta tutmak. Unutmayın, momentumu korumak mükemmel olmaktan çok daha ama çok daha değerlidir. Peki diyelim ki en kötüsü oldu. B planı bile işlemedi ve bir günü tamamen boş geçtiniz. Panik yok. Şimdi en önemli, en nihai kural devreye giriyor. Asla iki gün üst üste boş bırakmayın. Çünkü bir günü kaçırmak bir kazadır, olur. Ama iki gün üst üste kaçırmak vazgeçme adında yepyeni ve çok tehlikeli bir alışkanlığın başlangıcıdır. Hadi şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve bu sistemin temelindeki o en güçlü prensibi, o ana fikri bir kez daha hatırlayalım. Bu tablo sistemin bütün ruhunu özetliyor aslında. Bakın, Perşembe günü bir aksilik yaşanmış, zincirin bir halkası kopmuş. Olabilir. Ama asıl hikaye Cuma günü başlıyor. Ne olmuş? Hemen geri dönülmüş ve zincir yeniden örülmeye başlanmış. İşte bütün mesele bu. Mesele zincirin hiç kopmaması değil, koptuğu yerden hemen ertesi gün devam etme gücünü kendinde bulmaktır. Yani şunu sakın unutmayın, bu bir mükemmellik yarışı değil, bu bir tutarlılık maratonu. Hedefimiz hiç tökezlememek değil, her düştüğümüzde bir saniye bile tereddüt etmeden yeniden ayağa kalkmaktır. Çünkü uzun vadede kazananı belirleyen şey adımların büyüklüğü değil, o adımların asla durmamasıdır.
Ve şimdi top sizde. O mükemmel günü, doğru zamanı, ilham perisinin gelmesini bırakın. Telefonunuzun kronometresini şimdi altı dakikaya ayarlayın ve başlayın. Peki, bir yıl sonra iyi ki o gün başlamışım diyeceğiniz o ilk altı dakikalık zinciriniz ne üzerine olacak? Merak ediyorum, yorumlarda bizimle paylaşın.